Merhabalar arkadaşlar. Kaç kişi var şu anda beni izliyor bilmiyorum zaten. Gecenin bu saatinde canlı yayın yapmanın da hiçbir mantığı yok. Böyle çok saçma sapan oldu da. Eve geleli 20 dakika falan oldu. Daha doğrusu apartmanıma geleli 20 dakika falan oldu ama eve geldiğimde fark ettiğim şey kapımın kilidinin kırık olduğuydu. Eve giremedim dolayısıyla. Ve eve sanıyorum hırsız girmiş. Çilingir çağırdım, onu bekledim. Çilingir geldi, kapıyı açtı. Eve girdim, bir kontrol ettim. Bir problem yok gibiydi. Hani şu ana kadar bir şey görmedim. Yani bir şey alınmış mı bilmiyorum. Yani zaten evimde çok fazla bir şey yok zaten. Hani alınabilecek yani işte bir laptopum vardı. Ondan korktum laptopum alınmıştır diye ama o da alınmamış. PlayStation'ım yerinde, kameram yerinde. Benim zaten 3 tane şeyim var. Başka bir şeyim yok. Yani bunlar alındı mı diye bayağı bir tırstım. Hatta yani açık konuşayım mı beyler? Laptopun alınması olasılığı ile ilgili aklıma gelen ilk şey sizdiniz. Ben laptop olmadan ne yaparım? Açık konuşmak gerekirse internet olmadan çok fazla şey olmasam da dayanabilen bir adam değilim. İnternet bağımlısı bir adam ben ama aklıma ilk gelen şey sizdiniz yani. Ben buradaki ortamı seviyorum. Sizlerle her gün muhabbet etmeyi seviyorum. Bunları seviyorum yani, bu tarz şeyler hoşuma gidiyor. Ve yani hani korktuğum şey sizi kaybetmek oldu biliyor musunuz? Çok ilginç bir şekilde hani daha fazla video ekleyememek oldu. Ne bileyim ya. Çok garip bir andı. Bir an böyle hani değer verdiğim bir şeyi kaybettiğimi zannettim bir an. Çok korktum. Yani nasıl açıklayayım bilmiyorum bunu size hani. Yani çok kötü bir andı. Pek çok şey kaybettiğimi zannettim bir anda. Sizlerle artık muhabbet edemeyeceğimi düşündüm bir an. Çünkü şu an zaten ekonomik durumum çok iyi değil ve bu bilgisayarın da daha taksidi bitmedi. Yani bunun gitmesi demek benim yeni bir bilgisayar alamamam demek. Bu da artık size video gönderememem, sizinle muhabbet edememem demek ve yani bu beni çok üzerdi. Yani aklıma gelen şeyler bunlar daha çok. Gerçekten çok kötüydü o kapının önünde o an. O panikledim. Ne yapacağımı bilemedim. Evin içinde başka hiçbir şey yok zaten. Çalınabilecek başka hiçbir şeyim yok. Yani o an dedim ki insanlar benden video bekliyor. Hani video bekliyor. İşin komiği hani bu insanlar benim videolarımı seyretmeyi seviyor. Benimle muhabbet etmeyi seviyor ama ben bu insanlarla artık görüşemeyeceğim diye düşündüm yani ve çok kötü hissettim kendimi. Gerçekten çok kötü hissettim. Dediğim gibi muhtemelen eve girmeye çalışılmış, girilememiş diye tahmin ediyorum. Anahtar kırıktı. İşte kilidi değiştirdim, girdim içeri.
Kontrol ettim, laptopum, her şeyim yerindeydi. Ve hani dedim ki yani hani bu insanlarla birazcık konuşmalıyım. Hani bir an için sizleri kaybettiğimi zannettim. O yüzden şu an çok kıymetlisiniz benim için şu anda ama. Sonra unutabilirim. O yüzden hadi birazcık muhabbet edelim. Kısaca, çok uzun değil. Bir 10 dakika, 15 dakika. Benim de birazcık ruh halim yerine gelsin. Böyle garip duygusala bağladım şu anda. Bakalım yorumlara neler demişsiniz hemen. Geçmiş olsun, geçmiş olsun. Teşekkürler beyler. Geçmiş olsun dilekleriniz için. Şimdilik bir şey yok gibi duruyor neyse ki. Şimdilik bir şey yok gibi duruyor ama gerçekten bir an tırstım. Yani eve geldim de hani direkt bilgisayar başına oturup canlı yayın açtım sizlerle birazcık muhabbet edebilmek için. Yani üstümü başımı çıkarmadım, hala dışarıdan geldiğim gibiyim. Geçmiş olsun, bir daha başına gelmez. İnşallah Flash Gaming zaten bir daha başıma gelmesine izin vermeyeceğim. Yani bu evde zaten daha fazla kalmak istemiyorum. Açık konuşmak gerekirse bu ev benim için tam bir kabus evine dönüştü çünkü. Yani yalnız başıma taşındığımdan beri çaktırmamaya çalışıyorum ama yani bildiğiniz psikolojim fazlasıyla bozuldu. Tekrardan bir şeye geçmeyi planlıyorum. Bir iki gün içerisinde zaten bir arkadaşla konuşmaya da başlamıştık bu konuda. Bir arkadaşla bir ev paylaşmayı düşünüyorum. Oraya geçiş yapacağım o yüzden. Yani bu evle daha fazla uğraşamam. Bu ev yeteri kadar problem yarattı bana. Bir de bu yani abi harbi soyuldun mu ya? Valla bilmiyorum Darkstar. Umarım bir şeyler gitmiyor. Yani bir şey gitse de problem değil şu saatten sonra. Laptopum, PlayStation'ım ve kameram yerinde. Hani benim evimde başka bir şey yok zaten. Alabilecekleri. Hani daha değerli zaten bir şeyim yok yani. Bir dakika. Efendim. Bir şey yapmadım anne işte. Geldim şu an. Oturuyorum yani. Bekliyorum. Taylan gelecekmiş herhalde. Yok anne, benim üzerine bir de 60 lira para istedi yani. Ben bu evden 2 güne çıkarım. Bu evde daha fazla kalmam yani. Zaten 80 lira para ödedim. Bir de 60 lira sırf üstü için yani verecektim. Dedim yok ben 2 güne bu evden çıkacağım zaten dedim yani. Ben o şeydeki Bomonti'deki yere gideceğim anne. Ya ben o çocuğu da hani telefonda konuştum, evi göremedim işte. Bugün gidecektim. Göremedim henüz. Bugün yarın gider evi görürüm yani. Bu evde daha fazla da kalmak istemiyorum. Yani bu evin problemlerinden yeteri kadar bıktım sandım ben artık yeter. Yani üçüncü kirayı da ödemeyeceğim. İkinci kirayı yatırırım bir ara banka hesabından. Çıkar giderim ondan sonra. Hayır işte iki kirayı yatırmadım ben. Bir tek kira yatırdım. Bir kira daha yatıracağım, çıkacağım diyorum işte o yüzden. Yani geçen ayın kirası o da. Onu da yatıracağım yani. Onu da bir ara internetten yatırırım ben. Söyledim ben. Dün akşam onu aradım söyledim. Ben birkaç gün boyunca turda olacağım. O yüzden şey yapamıyorum. Problem değil. Ben seni birkaç gün beklerim dedi. Tamam ben bir ara gider görüşürüm. Sedat mıydı neydi ismi? Ben bu evde daha fazla kalamayacağım. Tamam. Hadi görüşürüz.
Evet beyler. Kusura bakmayın. Şimdi dost abi seni ve evini soyanları götten aynen. Malikaneni değiştireceğim. Evet sorma, malikanemi değiştireceğim. 1+1 mükemmel malikanemi değiştireceğim. Abi sakin bir yerde yaşa. Bence de sakin bir yerde geçmek daha güzel olurdu. Oyunlar yerinde mi abi? Evet, oyunlarım yerinde. Onu da kontrol ettim. Oyunlarım yerinde. PlayStation almayan adam oyunları niye alsın zaten? <laughs> Ulan var ya. Akşam akşam ne strese girdim ya. Ne güzel planlarım vardı yani. Anasını satayım ya. Bavul duruyor, bavul duruyor. Flash Gaming bavul duruyor. Her şey yerli yerinde, problem yok. Yani dert yok, tasa yok. Umuyorum yani yoktur aslında. Of. Anasını satayım var ya ben böyle şimdi. Akşam akşam ne strese girdim anasını satayım ya. Vallahi billahi yani. Bir de duygusallaştık böyle kamera karşısında saçmaladık falan zaten iyice. Neyse beyler, ben eski dallama kişiliğime dönüyorum yavaş yavaş. Yani biraz önce birazcık böyle şey geçti ama şu anda stres azaldıkça, stres metre düştükçe benim dallama kişiliğim tekrar tavan yapmaya başladı şu anda yani. <sighs> Evet, peki bu akşam tekrar girmeyi denerlerse? Sıkıyorsa denesinler amına koyayım. Hadi bakayım. Ben evdeyken bir denesinler bakayım bunu. Hadi. Hadi. Sıkıyorsa. Götleri yiyorsa. Hadi bakayım. <laughs> Hiç problem değil. Amlarına korum hepsini lan. Amlarına Allah. Elimi soktuğum gibi boşaltırım oğlum bütün organlarımı. Şerefsizler. <sighs> Evet Nevzat. Soyulmadım ama evime girilmiş. Bilmiyorum. Soyuldum mu? Soyulmadım mı? Hiçbir fikrim yok. Şu an gördüğüm kadarıyla bir şeyim alınmamış. Yani gördüğüm kadarıyla ama bu dediğim gibi yani gerçekten bir şeylerimin alınıp alınmadığını bilmiyorum. Bayağı bir stresliydi ama bu gece benim için yani. Hani zaten uzun, çok uzun bir gündü. Sabah 5'te başladım yani. Sabah 5'te gittim işe. Havalimanından grubu aldım, bütün gün gezdirdim. Öğle yemeğiydi, akşam yemeğiydi, carttı curttu bilmem neydi diyene kadar zaten eve gelene, yani eve geldiğimde saat 10'du zaten, onu satayım. Onda da eve giremedim yani. King Mode 10. <laughs> Bence soyulmuşsun, 80 TL ödemişsin. Aynen Anılcım. Aslında <laughs> soyuldum. Bir anda şey beklerken, Çilingir'in gelmesini beklerken, bakın o Çilingir'in benden bir gün intikam alacağını söylemiştim. Çilingir'in